Çok sevindim çocuklar. Hayırlısı olsun.
Sağ ol anacığım.
Sağ olun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Tam zamanında geldin. Yılmazlar nikah günü aldı biliyor musun?
Hayırlı olsun Muhalle abla.
Sağ ol kızım.
Tebrik ederim.
Darısı başına.
Sağ ol.
Benim de bir diyeceğim var. Bundan sonra evimde kalacağım.
Aa.
Başka türlü kendimi bulamayacağımı anladım.
Güzel de yani kendi başına mı, nasıl olacak?
Bugüne kadar sizlere sırtımı dayadım. Şimdi artık kendi başıma ayakta kalma zamanı geldi Yılmaz. Bu eve artık misafir gibi geleceğim. Tabii kabul ederseniz.
İyi yapıyorsun Feride, aferin sana.
Ev senin kızım. Kapımız sana hep açık.
Eminsin değil mi yaptığından?
Eminim Yılmaz. Başka çarem de yok zaten. Özlem'in bir ailesi yok. Ama Feride'nin var. Ben ne kadar şanslı bir insanım ki sizleri buldum. Herhalde bir ailem olsun diye bunlar başıma geldi.
Bu arada ben de bir aile buldum Feride. Paylaşacağız, haberin olsun.
Odan duracak. Git öbür hayatına bir bak gel. Biz her zaman burada olacağız.
Eşyalarımı toplayayım ben.
Bu olmadı işte bak. Eşyaların kalsın. Kalsın ki dön gel yerine, tamam mı?
<laughs>
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, eyvallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Allah bir daha düşürmesin.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun
Sağ ol abi. Ziyaretine geleceğim.
Bu Elif için. Çam sakızı çoban armağanı. Bu da senin. Şansın bol olsun.
Sağ ol. Bu da benden sana küçük bir hatıra.
Sağ olasın.
Ben eşyaları bıraktım.
Sağ ol.
İhtiyacı olanlara dağıtırsın. Kendine iyi bak.
Sen de.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.